Bazen bir kadının söylediği cümleler ilk duyduğunda insanın içinde güven, sevgi ve aidiyet hissi yaratır. Özellikle bir ilişkide sevgiye aç, bağlılık isteyen, emek veren bir erkeksen, söylenen her kelimeyi bir duvarın tuğlası gibi ciddiyetle alır, onun üzerine inşa edersin. Bir kadının "sen olmasan ben ne yapardım" demesi seni yüceltir. Sanki onun dünyasında özel, güçlü ve vazgeçilmez biriymişsin gibi hissettirir. Ama zaman geçtikçe fark etmeye başlarsın. Bu söz belki de sadece seni bağlı tutmanın bir yoluymuş. Çünkü bu cümle seni her krizde suçlulukla harekete geçiren, her duygusal boşlukta sorumluluğu sana yükleyen gizli bir zincir haline gelir. Sen onun duygusal çöp kutusu haline gelirsin. Sen onun eksiklerini tamamlamakla yükümlü, onun düzensizliklerini dengelemekle görevli biri gibi hissedersin. Ve o, bu konforlu konumdan asla vazgeçmek istemez. Bir diğer tuzak ise "ben sana güveniyorum ama çevrendekilere güvenmiyorum" gibi sözlerdir. Bu cümle kulağa koruyucu ve sevgi dolu gibi gelir. Ama özünde seni sınırlandırmanın, kontrol altına almanın zarifçe söylenmiş halidir. Kadın seni yalnızlaştırmak, sosyal çevrenden uzaklaştırmak ve hayatını sadece ona odaklamanı sağlamak için bunu kullanır. Zamanla arkadaşlarınla arana mesafe koyarsın, çevren daralır, hatta kendi aileni bile daha az görmeye başlarsın. O ise seni kendi dünyasında, kendi kurallarıyla yönetmek ister. Tüm bunları seni çok sevdiği için yaptığını söyler ama aslında seni yalnızlaştırarak güçsüzleştirir. Çünkü yalnız kalan bir erkek kadına daha bağımlı hale gelir. İlişki bir sevgi paylaşımı olmaktan çıkar ve tek taraflı bir duygusal esarete dönüşür. "Benim için her şeyi bırakır mısın?" gibi bir soru da zaman zaman karşına çıkar. Bu ilk bakışta derin bir sevginin, romantizmin göstergesi gibi görünür. Ama aslında senin hayatındaki değerleri sorgulamanı sağlar. Hayallerini, hedeflerini, aileni, dostluklarını bir kenara bırakıp sadece ona odaklanmanı ister. Bir insanı sevmek, onunla birlikte büyümeyi ve destek olmayı gerektirirken, bu tür cümleler senin kendi kimliğinden vazgeçmeni talep eder. Aşk, feda etmek değildir. Aşk, birlikte var olmaktır. Ancak bu cümle seni yavaş yavaş kendinden uzaklaştırır. Önce planlarını ertelersin, sonra ideallerini.
Ve bir gün fark edersin ki hayatının merkezi sen değil, o olmuş. Bir başka dikkat çekici ifade ise ben böyleyim, beni böyle kabul ettir. Bu söz sorumluluk almamak, değişmemek ve sana yük olmaya devam etmek için kullanılan pasif agresif bir savunma mekanizmasıdır. İlişkinin içinde tartışmalar, sorunlar, kırgınlıklar yaşandığında sen empatiyle yaklaşır, çözüm üretmeye çalışırken o bu cümleyi bir duvar gibi önüne çeker. Çünkü değişmek, gelişmek, emek vermek istemez. Bu cümle onun sorumsuzluğunu, bencilliğini, sabırsızlığını aklamanın bir yoludur. Ve sen sevmek adına sabır gösterip kabul ettikçe o bu halini daha da meşrulaştırır. Zamanla senin duygusal enerjin tükenir. Her gün biraz daha sessizleşirsin çünkü artık konuşmanın anlamı kalmamıştır. Duygusal manipülasyonun bir diğer zarif formu ise sen çok iyisin ama ben sana layık değilim sözüdür. Bu cümle hem seni pohpohlar hem de vicdanına oynar. Kadın bu sözle hem kendini acındırır hem de seni kendi olumsuz davranışlarını tolere etmeye zorlar. Sen bu sözleri duyduğunda içinden şunu geçirirsin. Hayır, sen çok değerlisin. Biz bu ilişkiyi birlikte düzeltebiliriz. Ama o bu sözü kullanarak aslında tüm hatalarının sorumluluğunu senin üzerine atar. Çünkü kendini zaten yetersiz biri ilan ettiği anda senden gelen her eleştiri haksızlık olur. Bu pasif bir savunmadır ve sen onun adına sürekli affedici, sabırlı ve hoşgörülü olma rolünü üstlenmek zorunda kalırsın. Bu seni hem yorar hem de uzun vadede özgüvenini zedeler. İlişkilerdeki en tehlikeli söylemlerden biri de ben senin gibi birini hiç tanımadım ifadesidir. Bu cümle seni özel hissettirmenin en doğrudan yoludur. Gururunu okşar, seni üstün kılar. Ama bu sözle birlikte senden beklenti de artar. Artık onun gözünde mükemmel olman gerekir. Hata yapmaman, hep güçlü, hep anlayışlı, hep sabırlı olman gerekir. Çünkü onun tanıdığı o özel adam sen olmalısın. Bu cümle seni kendin olmaktan uzaklaştırır. Kusurlarını gizlemene, duygularını bastırmana neden olur. Zamanla bir role bürünürsün. O role ne kadar iyi adapte olursan o kadar kabul görürsün. Ama bu durum senin içsel huzurunu bozarken sahte bir kimlikle ilişki yaşamana sebep olur. Gerçek benliğin görünmez hale gelir. Kadınların söylediği bazı sözler doğrudan kötü niyetle sarf edilmez. Ama eğer bu cümleler tekrar ediyor, senin özgürlüğünü kısıtlıyor, sınırlarını silikleştiriyor ve seni sürekli kendini feda etmeye zorluyorsa, orada bir problem vardır. Sağlıklı bir ilişkide sözler manipülasyon değil, destek için söylenir. Gerçek sevgi birini kendi haline bırakıp terk etmek değil, onunla birlikte büyümek ve gelişmektir. Seni olduğun gibi kabul eden, gelişmene ilham veren, seni yalnızlaştırmadan seven bir kadının sözleri yüreğine iyi gelir. Ama seni kendi ihtiyaçları uğruna kullanan bir kadının sözleri ise zamanla ruhunu yorar. Bu yüzden duyduklarına değil, hissettiklerine dikkat et. Söylenen sözlerle yapılanlar örtüşüyor mu? Seni özgürleştiriyor mu yoksa esir mi ediyor? Seni büyütüyor mu yoksa küçültüyor mu? Unutma ki bir kadın sana bir şey söylüyorsa o sözün ardında bir niyet vardır. Bu niyeti çözmekse senin gözlem gücüne, sezgilerine ve kendine olan saygına bağlıdır. Kadınlar sözcüklerden çok tavırlarla etkilenir. Bir erkeğin ne söylediğinden çok nasıl durduğuna, nasıl hissettirdiğine ve en önemlisi kendine nasıl bir dünya kurduğuna odaklanırlar. Bu video işte tam da bu yüzden seni sıradan erkeklerden ayıracak o tavrın ne olduğunu gösteriyor. Çünkü kadınlar sadece güzel sözlere değil, kendine odaklanmış, kendini bilen, hayalleri uğruna yürüyen ve sessiz gücünü gözleriyle anlatan adamlara karşı diz çöker. Bu bir sır değil, bir doğrudur. Kadınlar gerçekten derinlerde hissettikleri şeyin bir adamın o geçici ilgisi değil, onun ilkesidir, kararlılığıdır, varlığıdır. Bu videoda anlattığımız o tavır, göz göze geldiğinde acele etmeyen, bir kadınla konuşurken onay alma çabası taşımayan, reddedilmekten korkmayan ama asla da kendi değerinden ödün vermeyen bir adamın tavrıdır. Bu tavır hiçbir kadının kolayca vazgeçemeyeceği bir manyetizmadır. Çünkü kadınlar bir erkeğin ona ne verdiğinden önce kendi hayatında neye dönüştüğünü izler. Onu izlerken etkilenir, onunla yan yana yürümek isterken büyülenir. Bu kontrolle değil, serbestlikle, baskıyla değil, alan açmakla, ihtiyaçla değil, seçimle olur. Kadınlar kendi ayakları üzerinde durmayı başaran ama bir erkeğin yanında yumuşayabilecek kadar güvende hissetmek isteyen varlıklardır. Ve işte o güveni veren adam bu videoda anlattığımız gibi her şeyden önce kendine karşı net, hayata karşı kararlı ve kadına karşı ölçülüdür. Bu ölçü ne soğukluk ne de fazlalıktır. Bu, duygusal disiplinin, içsel gücün, sessiz sadeliğin bir ifadesidir. Bu nedenle kadınlar bu tavra aşık olur. Sözlere değil, enerjiye bağlanırlar. Samimi, net ama bağımlı olmayan bir erkeğin çekimine kapılırlar.
Bu video sadece bir ilişki rehberi değil. Bu video erkekliğini sessizlikte bulanların, kalabalıklarda bile kendine sadık kalanların, bir kadını kazanmak için değil, kendini gerçekleştirmek için yaşayanların videosudur. Eğer sen de bu sessiz gücü inşa etmek istiyorsan, bu videoda bahsedilen her kelimeyi dikkatle dinle. Çünkü bu sadece kadınları etkilemenin değil, kendine dönüş yolculuğunun da haritasıdır. Hazırsan şimdi sessiz gücünle tanışma zamanı. O tavrı nasıl kuracağını, nasıl sürdüreceğini ve bir kadının seni neden unutamadığını anlayacaksın. Çünkü gerçek çekim gösteride değil, derinliktedir. Ve bu derinliği inşa eden erkek daima hatırlanır. Çünkü kadınların aşık olduğu şey, bir adamın fiziksel görüntüsünden, maddi durumundan ya da sosyal statüsünden çok daha ötededir. Asıl bağ kurdukları şey, o adamın bir odada nasıl hissettirdiği, varlığıyla nasıl bir atmosfer yarattığıdır. Sessizce girdiği bir mekanda bile dikkat çeken, göz teması kurmadan bile fark edilen bir duruş, işte kadınların kalbinde iz bırakan şey budur. Gölge gibi değil, ışık gibi yürüyen, sesini değil, huzurunu hissettiren bir adam. Ve bu adam her yerde nadir bulunur. Bu tavır öğrenilmez, inşa edilir. Bunun içinde acılar, yalnızlıklar, düşüp kalkmalar vardır. Ama her bir kırılma, erkeğin kendini daha fazla tanımasına, eksiklerini sahiplenmesine, güçlü yanlarını sessizce parlatmasına yardımcı olur. Kadınlar bu süreci sezgileriyle anlar. Bir adamın ne kadar derin bir içsel yolculuktan geçtiğini, onun hayata bakışından, konuşma ritminden, sabrından ve duruşundan anlarlar. Gerçek çekim burada doğar. Bu yüzden kadınlar her şeyi olan ama ruhsuz yaşayan erkeklerden uzak durur. Onları geçici hevesler olarak görürler. Ama kendi yolunu sessizce yürüyen adam, işte o kalıcılığın ta kendisidir. Çünkü kadın, erkeğin hayatına girdiğinde onun rotasını bozmayan ama o rotaya zarafet katan bir yol arkadaşı olmak ister. Ve karşısındaki erkeğin netliğine bakar. Bu adam beni istiyor mu yoksa bana ihtiyaç mı duyuyor? İhtiyaç duyulan kadın zamanla boğulur. Ama sadece isteyen ama istemediği takdirde kendi yoluna yürüyebilecek bir adam kadını özgürleştirir. İşte bu özgürlük duygusu kadın için aşktan daha derin bir şeydir. Kadın bu duyguda yeniden doğar. Çünkü o erkeğin hayatında olmak bir zorunluluk değil, bir lütuf gibi hissettirir. Bu da kadını değerli hissettirir. Ve işte bu tavır, kadınların kalbinde en güçlü şekilde yer eden tavırdır. Bir kadın bir erkeğin gözlerinde kaybolmak ister ama o gözlerin içinde kendini bulmak da ister. Ve o gözler ne çok şey anlatmalı ne de her şeyi gizlemelidir.
Dengeli bir ifade, sessizlikle konuşan, fazlalıklardan arınmış, derin ama sade. Çünkü kadınlar artık yüksek sesli vaatlerden değil, sessiz sadelikten etkileniyor. Gerçek olanın konuşmasına gerek yoktur çünkü varlığı yeterlidir. Ve bu videoda anlatılan o tavır sadece kadınlar için değil, senin kendin için de bir dönüşüm anlamına geliyor. Bu tavır sana bir kadını nasıl etkilersin sorusunun ötesinde ben nasıl bir adam olmak istiyorum sorusunun cevabını veriyor. Çünkü bir kadın sana aşık olduğunda senin ışığına değil, senin kendi karanlığını aydınlatma gücüne aşık olur. Ona değil, önce kendine sahip çıkan bir adamın çekimine kapılır. Hayatında çok kadın olabilir ama seni gerçekten isteyen, seni olduğu gibi kabul eden, sana alan açan, seni yükselten kadın. İşte o, ancak sen bu tavrı geliştirdiğinde karşına çıkar. Çünkü kadınlar bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde güçlü bir enerjiye yönelirler. Ve o enerji hayatta yolunu bilen bir adamda saklıdır. Yolunu bilmek, her şeyi bilmek değil, ne yapmayacağını da bilmektir. Kim olduğunu, neyi kabul etmeyeceğini, sınırlarını ve hedeflerini net bir şekilde belirlemiş bir adam. Kadınlar için tanımsız bir çekim gücüdür bu. Sen o erkek ol. Kadının değil, kendi hayallerinin peşinde koşan ama bir kadın yanında olduğunda onun varlığını minnetle karşılayan ama onun yokluğunda da yıkılmayan adam ol. İşte bu tavır kadınların en çok aşık olduğu tavırdır. Çünkü bu tavır bağımlı değil, bağlı, korkak değil, kararlı, boş değil, dolu bir adamın tavrıdır.